Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte MIATK hissesini değerlendireceğiz. Miatek'te bakın iki tane tepe, bir tane dipten oluşan bir kanal görüntümüz vardı. Bu kanal görüntüsüne göre de Miatek'i yakından takip ediyorduk. Kısaca yayınları yeni izleyen arkadaşlar için burada yapmış olduğumuz teknik çizimi anlatmak istiyorum. Eskiden izleyen arkadaşlar da lütfen onlar da dinlesinler. Çünkü bu piyasalarda önemli olan yapmış olduğunuz analizde istikrarlı bir şekilde ve disiplinli bir şekilde durabilmenizdir. Piyasa yapmış olduğu aşağı yukarı sert hareketlilikte sizin stratejinizden sizleri ayırmak isteyecektir. O yüzden ne yapacaksınız? Yapmış olduğunuz stratejiyi aslında her gün tekrar edeceksiniz. Ben şahsen coin tarafında sert düşüşler olsa da yapmış olduğum strateji neyse ona göre hareketlilik yapıyorum ve kolay kolay pozisyonlarımı da stratejim gelmeden değiştirmek istemiyorum. Tabii ki bazen stratejilerde yanılabiliyoruz. Önemli stop bölgeleri kendimize koyuyoruz. Önemli stop bölgeleri kırılmadıkça da stratejimize sadık kalaraktan hedeflerin gelmesini bekliyoruz. Bakın MIATK hissesinde önemli bir destek bölgesi kırılıyor, direnç oluyor. Sonra ne yapıyor? Önemli bir direnç bölgesi dediğimiz bu kanal alt bandı yukarı yönlü aşılıyor. Teknik analizin bir huyu var dedik. Önemli bölgeler aşağı doğru kırılırsa yukarı doğru direnç çalışır. Yukarı doğru aşılırsa da aşağı doğru destek çalışır. Yani burada aşağı doğru kırılıyor, yukarı doğru direnç çalışıyor. Sonra sert düşüş geliyor. Bakın burada da yukarı yönlü fiyatların aşıldığını ve aşağı doğru retest hareketi yaptığını görüyoruz. Burada da aynısı oldu. Bakın bu bölgede en son milimetrik olarak teknik analiz bu bölgede çalışmıştı. kırk iki buçuk T L'den tepki aldık. Aşağı kırdıktan sonra otuz altı nokta seksen desteğine düştük. Buradan yapmış olduğu tepkiyle de önemli bir destek bölgesi kırıldığından dolayı bakın kırk yedi buçuk T L'lerde bu kanalın ortalama fiyatının geçtiği direnç bölgesi karşımıza retest olarak geldi ve sert düşüşle ana destek bölgesine kadar düştük. Şimdi arkadaşlar coin bulucu olarak her zaman sizlere ne söylüyorum? Arkadaşlar ana destek ve ana direnç bölgesinde işlem yapın. Fiyatların otuz altı nokta seksene kırk iki buçuk kırılmasıyla geleceğini söylememe rağmen burada ne dedim? Arkadaşlar bu bölgeden her ne kadar tepki alsa da bu bölge minör destek bölgesidir. Yani yapacağı tepki hareketinde kanal orta bandı test edilir. Sonrasında orta bandın üzerine atmamasıyla birlikte çok daha sert düşüşle kanal alt bandına gelir fiyatlar ve sizin en güvenli alım bölgeniz kanal alt bandı olacaktır dedim. Ve fiyatlar bakın burada iki gün tepki yapıyor. Burada ise daha fazla ve boyu daha uzun tepki içerisine girdiğimizi görüyoruz. Bunun sebebi fiyatların ana destek bölgesine gelmesi. Tabii ki bu ömrü billah ana destek bölgesi olacak diye bir şey yok. Şu andaki görüntülere göre ana destek bölgesi buradır ve buradan yapacağı yükseliş aslında fiyatların yetmiş T L civarından olan düşüşün önemli bir tepki hareketini yapması gerekmektedir. Çünkü ana destek ve ana direnç bölgelerine gelen hisse senetlerindeki tepki hareketleri ara bölgelerde olduğu gibi olmaz. Bakın bu bölgede ara bölgede yani kırk dokuz elli T L'lere düşüyor. Oradan bir küçük tepki hareketi yapıyor. Sonra otuz altı seksenden kırk yedi buçuğa bir tepki yapıyor. yirmi sekiz T L'den yapacağı tepki işte buradaki küçük tepkilerden daha fazla olmasını şahsen bekliyorum. Zaten yapmış olduğumuz yayınlarda da ne söyledik? Arkadaşlar bakın yirmi sekiz T L'ler ana destek bölgesi. Buradan yapacağı hareketlilikte ilk direnç bölgesi otuz altı nokta seksen. Buralarda aşağı yukarı piyasa yapıcının çılgın hareketler yapmasını bekleyeceğiz. Ancak ana destek bölgesinden bir yükseliş olduğundan dolayı bu bölgelerde korkutucu hareket olsa da benim şahsi beklentim buralarda yapılan tepki hareketlerinden daha yüksek bir hareket yapmasıyla fiyatların biraz daha yukarı yönlü gitmesini beklerim diye söylemiştim. Şimdi bakın düşen tepe ve düşen diplerden bahsediyoruz. Ancak bu kırk yedi nokta kırk ikinin bir düşen tepe olduğunu şahsen düşünmüyorum. Çünkü buradaki sadece bir tepki yükselişi, bir tepe bir yükseliş trendi değil. Dolayısıyla ben şahsen fiyatların bakın bu bölgede aşağı yukarı hareketler yapsa da benim beklentim kırk yedi nokta kırk iki, yani bir önceki tepki hareketinin zirve noktası olan kırk yedi nokta kırk ikinin üzerinde bir yere fiyatların gitmesini bekliyorum. Bu elli T L olabilir, kırk sekiz T L olabilir. Bunu bilemem arkadaşlar. Ancak beklentim kırk yedi nokta kırk ikinin üzerinde bir yere fiyatların gitmesiyle oradan aşağı doğru fiyatların tekrardan gelmesini beklerim. Ancak ara bölgelerde şu an itibariyle olduğumuzdan dolayı teknik analiz yüzde yüz doğru sonuçlarda vermeyebilir arkadaşlar. Her zaman da onu söylüyorum. Lütfen ana destek bölgelerinde işlem yapın. Teknik analize göre hedef kırk sekiz T L'de ise bile bak sen ara bölgeden alırsan aldığın gibi zarar içine girebilirsin. Ancak ana destek bölgesinden yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz T L civarlarından almış olsaydın o zaman düşüşlerde daha fazla sabırlı olabilirdin. En azından daha fazla kar edebilmek için elindeki karı vermeyi göze alabilirdin. Ancak bu bölgelerde al sat tut şeklinde bir yorum yapabilmek de son derece zordur. O yüzden ara bölgelerde teknik analize Çok fazla güven olmaz arkadaşlar. Bizim alım bölgemiz yirmi sekiz yirmi dokuz T L idi. Fiyatlarda otuz altı nokta seksenin test edilmesini, burada testere piyasası yapmasıyla birlikte kırk yedi nokta kırk ikinin üzerinde bir yere gitmesini şahsen bekliyoruz. Fiyatları dipten alan arkadaşlar bekleyebilirler. Ancak bu bölgelerde biraz daha risk vardır. Piyasada da, yani Borsa İstanbul'da da aşağı yukarı korkutucu hareketlerin yedi bin dört yüzün altında oluşmasını beklediğimden dolayı MIATK de burada sizlere depresif bir ortam yaratacaktır. Buna dikkat edin. Kısa vadede aşağı yukarı hareketler beklesem de benim şahsi beklentim kırk yedi nokta kırk ikinin üzerine fiyatların gitmesi, artık o bölgenin son derece önemli bir bölge olduğu ve satış konumuna gelebileceklerini sizlere söylemek isterim. Bakın asıl beklenti nedir? Burada aslında kırk yedi buçuğun üzerinde tekrardan kanal orta bandının elli bir elli iki T L, elli üç T L civarında test edilmesidir. Edilir mi edilmez mi bilmiyorum. Sadece şunu biliyorum. Ana destekten gelen yükselişte bir önceki tepki hareketinin olduğu seviyeye kadar fiyatların gelmesi gerektiğini şahsen düşünüyorum. Kısa vadede dikkatli olun. Ancak biraz daha vadeyi açarsanız birkaç gün burada aşağı yukarı korkutucu hamleler olsa da genel yönün bu söylediğim seviyeye kadar olmasını şahsen bekliyorum arkadaşlar. Lütfen bu yayında izlediklerinizi eğitim niteliğinde olduğunu bilerek izleyin. Lütfen yatırım tavsiyesi olmadığını bilin. Lütfen coin bulucuya göre al sat tut şeklinde yatırımlarınızı yönetmeyin arkadaşlar. Bakın bu yayınlardaki amacın size finansal okuryazarlığı öğretmek olduğunu biliyorsunuz. Destekleri, dirençleri nasıl belirliyoruz? Teknik analizi nasıl çiziyoruz? Nasıl strateji kuruyoruz? Nasıl kurmuş olduğumuz stratejileri senaryolaştırıyoruz? Bunları öğrenmeye çalışıyoruz. Yoksa bu yayınlarda kimseye kazanç sağlatmak gibi bir gayemin olmadığını, eğitim niteliğinde ücretsiz yaptığımı hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Alırken de yalnızsınız, satarken de yalnızsınız, kazanırken de yalnız olduğunuz gibi kaybederken de kimseye suç bulmayın. Kaybederken de yalnız olacağınızı lütfen bilerek hareket edin. Umarım maksimum kazancı kendi bilgilerinizle cebinizdeki parayı yönetmek suretiyle kazanırsınız. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Lütfen yayını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bol kazançlar diliyorum.